Evet arkadaşlar, biraz hava soğudu. Akşam vakti şu sıralar biraz serin oluyor, serin oluyor. Bacaklarım dondu vallahi. Şortla geziyoruz. Ama bacaklarım biraz üşüdü. Sol sinyalimizi yaktık arkadaşlar. Arkadaşlar burası Armutalanı kavşağı arkadaşlar. Sağ taraf sitelere, sola döndüğümüzde de Marmaris'e gider arkadaşlar yol. Yol trafiğini kontrol ettik. Trafik uygun. Yavaşça şimdi Marmaris'e doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, turizm bölgesi. Şöyle bir yavaşça adım adım her tarafı gezelim. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan bir aradan girelim. Gima Point Center dediğimiz yer var. O aradan girelim. Şu ara sokaklarda gezip geçelim arkadaşlar. Hazır yakalamışken fırsatı. Araba dikkatimi dağıttı ama ne yapalım? Şuradan ileriden Gima Point Center dediğimiz yer var arkadaşlar. Oradan içeri doğru girelim. Güzelce içeri gezelim. Sağ sinyal yok, sol sinyal yok. Beygir gibi araba sürüyor. 34 plaka. Bu 34, 06 ve 35 plaka arabalar. Gerçekten çok rahatsız edici, düzen bozucu ve tatil bölgesine yakışmayacak her türlü hareketi.